Merhabalar, nasılsınız? Evet, herkese güzel hafta sonları diliyorum. Evet, filmler açılmıştır. Mısırlar patlatılmıştır. Evet, vallahi bugün canım çok istiyor. Videomu çekip hemen arkasından mısır patlatacağım. Sizin de canınız çeksin, siz de yapın. Tamam mı? Evet, bugün kolektifte Havva ile Adem'i konuşturacağız. Yani eril dişil konuşması yapacağız. Ama onun öncesinde tabii ki 1-2 dakika dırdır edeceğim. <laughs> Evet, 1-2 dakika gene biraz bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Evet, ilahi düzende doğru yanlış diye bir kavram yok. İyi ve kötü yok. Her şey olduğu haliyle mükemmel ve olması gerektiği gibi. Şu an durumundan rahatsız olmanın nedeni enerjinin değişmesidir. Yani bazı olaylar için hazırlık yapıyor maalesef ki. Böyle tam böyle bir huzursuzluk hissi geldiğinde emin ol ki yeni bir enerji geliyor demektir. Enerjinin sürekli hareket halinde olduğu dinamik sistemde yaşıyoruz. Enerji değiştiği için şimdi siz de başka bir şeye hazırsınız ve bu daha önce sahip olduklarınızın yanlış olduğunu göstermiyor. Her şey olduğu gibi, yani yargılamanın dışında kalarak ve odağınızı mucizelerin üzerinde tutmaya çalışın lütfen. Maddi sorunun varsa veya aşk hayatında bir takım sorunlar yaşıyorsan kendine sıklıkla yanlış hiçbir şey yapmadığını hatırlat. Şimdi ister aşk olsun, ister para, sağlık, başarı, istediğin bilinci seviyeye eriştiğini hem de artık vakti geldiği için bunları duyuyorsun. <laughs> Yeni dünya düzeninde evet, yanlış hiçbir şey yok. Bu yüzden devamlı onayda kalmalısınız. Evet, para benim dostumdur demelisiniz. Edebi varlık ve edebi bilinci olan kişisel bağım bana büyük bir servet sağlayacak kadar kuvvetli diyoruz. Bolluk ve zenginlik içinde yaşamayı hak ediyorum diyorsunuz. Hem para kazanmayı hem de kendimi eğlendirmeyi seviyorum diyeceksiniz. Evet, mucizelere lütfen farkındalıkla selamlayalım. Muhakkak işaretler alıyorsunuzdur hepiniz. Gün içinde muhakkak böyle bir işaret parmağınızı 6 ya da 7 kez böyle mucizelere doğru akıp giden mor bir enerji akımı olduğunu imgeleyecek şekilde kaldırın.
Ve parmağını istediğin her mucizenin ya da niyetin üzerine getirip imgelediğini muhakkak 3 defa şu tık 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 eylem, eylem, eylem deyin. Mesela bir araba mı istiyorsunuz? Böyle imgeleyin, şuranızda mor bir ışık çıktığını ve o imgenin üzerine eylem, eylem, eylem deyin. Çok, çok ama çok güzel bir akış gerçekleşiyor. İnanın hissedeceksiniz o parmağınızın ucunda. Evet. Bakalım Adem ile Havva bizimle bugün ne konuşacak? Bir açılım yapacağım. İlk önce erillerimiz için kart seçeceğim. Evet. Erillerimiz için diyeceğim. Ve bakalım bize ne gösterecek. Evet ve diyorum ki ben bütünün her bilgisini taşıyan ve sonsuz potansiyele sahip bir parçayım. İlahi düzen tarafından destekleniyorum, korunuyorum ve bütününle beraberim. Değerimin sorgulanamayacak ölçüde olduğunu biliyorum diyerek niyet ettim Allah'ım eril ve dişilimizin bakalım sorumlulukları neler var diyerek başlayacağım. Evet, erillerimiz için ve dişilerimiz için gelsin. Şöyle yapacağım. Ben dişilerimi de seçeceğim. Evet, güzel bir açılım olur inşallah. Herkes uyumlanabilir. Bildirimleri açmayı unutmadınız umarım. Şu dişilerimin kartlarını şöyle alayım. Erillerimin kartları da burada. Buradan. Ve buradan da Ayrılmadı kartlar. Peki. Sana 3 kart. <laughs> Evet, bir savaş verdik orada eriller için. Bakalım ne diyecek? Eriller ve dişiller ne düşünüyorlar? Eriller ve dişillerde anlık son durum nedir? Evet. Bakalım başlasın konuşmaya. İlk önce dişillerimizi açalım. Ne dersiniz? Evet, dişillerimiz için duaların senin hayallerindir. Hayalini gerçekleştirmek istiyorsan öncelikle sen kendin ol. Hayali gerçek gibi yaşamalısın dedi. Evet, demin bahsettiğimiz konudan tam da üstüne gelen güzellik. Hayatın gerçek çünkü. Evet, aşkta geçmişinizi şifalandırmanız gerektiğini ve güven sorununuzu aşmanız gerektiğini söyleyen iki kartımız geldi. Diyor ki geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al, geleceğe yönel ve geçmişini şifalandır. Yani affet. Bilinç dışı kodlarıyla yüzleşme zamanı. Bu ne demek? Her şeyi affetmek demek, teşekkür etmek demek ve göndermek demek. Evet. Güven, geçmişten gelen güven sorununuzu, korkuları lütfen yeni yaşayacağınız ilişkiye yansıtmamaya çalışın. Ona güven duyun, kendinize de güven duyun. Güven duygusu ilişkinizi güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu, yani geçmişinizde nerede yaşadığınızı bulup sorunu kaynağından şifalandırın. Evet, bunun olumlaması nedir? Aşkıma güveniyorum. Evet ve kendine geldin dişillerimiz. Zafer, iyi haberler yolda. Kendini ödüllendirebilirsin artık. Hatta kendine iş konusunda ortaklar, yeni projeler, yeni atılımlar veya kariyer değişiminde tam zamanı dedi veya da yükselme dedi. Yani dişillerimizde harika bir yükselişe geçtik ve ermiş geldi. Evet, sen tecrübeleri kendine yoldaş yaptın dedi. Onlarla beraber yaşıyorsun dedi. Lütfen kendini bu konuda artık olgunlaştırıp devam edebilirsin dedi. Hala orada deneyimlerini sorgulama yapmana gerek yok dedi. Şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım, keşke şunu da, keşke lafını söyledikçe sadece bir ermiş olabilirsin dedi. Bu kadar düşünmene gerek yok dedi. Bırak ermişler düşünsün. Evet, Ve haberler, güzel haberler yolda. Hem kariyerde, hem aşkta, hem işte, hem ailede müthiş güzel haberler alacak sevgili dişillerimiz ve işaret. Evet, egonu yanlış kullanıyorsun dedi. Egonun değil, hakikatin sesini dinle. Ve lütfen biraz kendinle, duygularınla dengeni sağla dedi. Merak etme dedi. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili, o da seni düşünüyor dedi. Kime şu anda değer veriyorsanız dedi, o da seni düşünüyor dedi. Önemseniyorsun ve değer görüyorsun dedi. Ve evet, bir güneş gibi artık parlayabilirsin dişillerim. Birçok farkındalık yolunda kendini tamamlamış gözüküyorsun dedi. Artık atılabilirsin dedi. Adımlarını atabilirsin dedi. Konuşman gereken ne varsa muhakkak ki derleyip toplayıp bir anda artık sunabilirsin dedi. Her konuda dedi kendine güven dedi. Bakalım ve eylem. Evet, artık eyleme geçebilirsin dedi. Her konuda birbirini destekleyen kartlar dişillerimiz için resmen sıra sıra geldi. Her konuda onaylandığını, her türlü eyleme geçebileceğini, aşksa aşkına sahip çıkması gerekiyor, işse işine sahip çıkması gerekiyor. Yapılması gereken ne varsa dişillerimiz için doğru zamanlama. Hadi bakalım. Pekala. Evet, bakın bilinç altında da ne geldi? Tamamlanma. Tamamlanma, eksiklerinizi artık giderebilirsiniz. Her konuda sizi onaylıyoruz dediler. İlahi biçimde onaylanıyoruz ve dostluk geldi. Artık sıradanlığa son. İlişkimizde hem aşkta hem işte her konuda kökleneceğimiz, umudumuzun yeşereceği ve rengarenk çiçekler açabileceğimiz bir dönemdir. Evet ve dişillerimiz için gelen kartlarımız bunlardı. Pekala, acaba erillerimiz ne durumda? Ona bakmadan önce YouTube'daki abone sayımızı arttırmamız gerektiğini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Siz artık benim ailem gibi oldunuz. Bana yardımcı da oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim bunun için ayrıca. Sadece birazcık zaman daha bana destek olursanız çok memnun olacağım. O yüzden bölüp bu şekilde bunu bir parantez içine söylemek istedim. Teşekkür ederim. Ve buradan erillerime bakmaya devam edeceğim. Bir yudum sudan sonra ama. <laughs> Evet, bakalım erillerimizde ilk kartımız bize ne diyor? Yarın varman gereken yere bugün varacak olursan yarınlara gerek kalmaz. Demek ki erillerimize ne geldi? Sabırsız, acele etme. <laughs> Bugününü düşün, bugününde kal, anda kal. Pekala. <laughs> Peki ne kartı geldi? Onu bekle dedi. Sabırsızlık yapma. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inat. Ve tutku dedi. Evet, tutkuyla özlüyor olabilirsin. Enerjin çok yüksek. Tutku enerjin tam olarak çıkmış. O seni istiyor, sen de onu istiyorsun. Evet, şikayet etme, itiraf et. Ne olursa kabule geç. Onu güldür dedi. Evet, büyük üzüntü. Sanırım erillerimiz dişillerimiz <laughs> kadar şu anda iyi durumda değiller. Çünkü büyük üzüntü, iyileşmek için biraz zaman harcamaları gerekiyor ve sabretmeleri gerekiyor. Kendini ve başkalarını da affetmeleri gerekiyor. Evet, onu beklenin altına gelen kartımız bakın. Bu şekilde. Evet, peki devam edelim. Kendini ve başkalarını affetme zamanı. Kalbini ve zihnini etrafını aç. O kadar ki kendini aşağı çekmişsin. Lütfen güvenilir ve gönülden bağlı olduğun kişilerden bu konuda tavsiye alabilirsin. Sabırlı ol. Bazı yardım işlerine katılabilirsin. Bununla ilgili o zaman hem ruhun da dinlenmiş olur. Kendini daha iyi hissedersin dedi ve devam ediyorum. Evet, aptal, her konuda bilgi sahibi olabilirsin. Fakat bazen huzur bulabilmek için kalbinde her şeyi bilirmiş gibi söylemene gerek yok. Çünkü o zaman insanlar seni nasıl diyeyim, egoist zannediyorlar. Her şeyi ben bilirim, ukala zannediyorlar. O yüzden birazcık daha sakin olmalısın. Huzur bulabilmen için. Ve ruhani, evet, biraz kendini arındırman gerekiyor. Şu anda yapmış olduğun konudan dolayı bu sabırsızlık, bu işte bir takım şeylerin yolunda gitmeyişi seni çok etkilemiş. Ve lütfen birazcık daha sabır dedi. Evet, sadakat dedi. Evet, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgini korumaktan geçer. Güven duygusunu diri tut. Emin olmadığın konularda içini huzurunu bozma, akışta kal. Demek ki dişilleriyle ilgili erillerimizin bir sıkıntısı var ve sabretmesi gerekiyor ve bir şekilde kendini dengede tutması gerekiyor. Çünkü iletişim de çıktı. Beklediğin haber bugün yarın olumlu olarak gelecek. Meraklanma dedi. <clears throat> Ve 3 tane kart çıkmıştı. Bilinçaltı kartı <clears throat> erillerimiz için. Peki erillerimiz için ne çıktı?
Evet, erillerimiz aşık arkadaşlar ve şu anda aşkı yanında değil, deliler gibi onu özlüyor ve inanılmaz sabırsız. Evet, iyileşmeye ihtiyacın var, kendine güvenmeye ihtiyacın var ve yaratıcıya direkt dua kanalın açılmış. Dualarla kal, sadakatle kal, merak etme, iletişim yakında seninle olacak. Tutkunu zinde tut. Bugün varman gereken yere bugün varamazsan da yarın muhakkak ki varacaksın denildi. Ve evet, dünyası başına yıkılmış ve alma verme dengesinde sevdiğini isteyen erillerimizi görüyoruz burada. Evet erillerimiz, haklısınız. Siz onun dünyası, o da sizin dünyanızmış. Birazcık daha sabır çıktı erillerimize yani bugün. <laughs> Çok enteresan değil mi? Dişillerimiz tap yapmış, süper, her şey yolunda. Erillerimiz aşık. Allah Allah oldum ben şu anda. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Evet. Bugün böyle bir açılım yapmak istedim. Kahve falım olmadan. Çünkü erilleri ve dişilleri kahve falımda konuşturamam. Kahve falım genelde tek konuya cevap verebiliyor. Yani ya da ben öyle görebiliyorum. Başkaları nasıl yapar bilmiyorum ama ben bu şekilde yapabiliyorum. Evet. <clears throat> Pekala. O zaman ne diyoruz? Hepinizi çok seviyorum diyorum tabii ki. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, bilgiyle kalın. Alem sizin üstünüze dönüyor. Rabbim sizin üzerinize bir alem gönderdi. Ve bunun kıymeti için lütfen her gün şükretmeyi unutmayın diyorum. Dualarınızı lütfen her gün yapın. Güzel, olumlu niyet cümlelerinizi kullanın, olumlamalarınızı kullanın. Instagram'dan takip edenler varsa ben bir iki elimden geldiğince bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Umarım ki şifa olur diye. Evet, daha paylaşmak istediğim çok şey var. <laughs> Ben bir hediye kutusu gibiyim. Böyle açtıkça içinden çıkacak. Ama biraz daha zamanımız var tabii ki. Şu 1000 kişiyi bir bulalım. Bakın ne enerjilerle neler yapacağız. Evet, o zaman kop da gel, kop da gel <laughs> diyeceğiz. Evet, 1000 aboneye az kalmışken her şey bizim için harika. O zaman ben bir hemen olumlama yapıyorum. Allah'ım 1000 abonem olduğunda canlı yayın yaparken neler hissedeceğimi lütfen bana göster. Çok merak ediyorum dedim ve olumlamamı <laughs> yaptım. Evet, küçük çocuk gibi konuşturur gibi lütfen sorular sorarak Rabbime isteklerinizi söyleyin. Aynı çocukluğunuzdaki gibi sakın unutmayın. İçinizdeki çocuğu beslemeyi sakın unutmayın. Öpüyorum herkesi. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.